Hocam İzmir'de bir deprem olmuştu 1-2 sene önce. 3 sene de olmuş olabilir. İzmir'de olduğu için şöyle söylemler vardı sosyal medyada. İzmir işte ahlaksız yer, zina yapılan yer. O yüzden depremi çekiyor. İşte kafirler orada yaşıyor. Böyle şeyler vardı. Hocam böyle bir şeyin hani gerçeklik payı var mı ya? Hani kötü yerlerde doğal afetler olur. İşte ne bileyim anladınız siz beni aslında.
Evet, evet. Evet, İslamiyet'te gerek Kur'an ayetlerinde gerek Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde bir beldede günah işleme oranı miktarı fazla olduğu zaman Allahü Teala o beldeyi ikaz etmek için yeri sarsar. Mealinde ayetler ve hadisler vardır.
Evet.
Fakat bu bizim o belde hakkında zan etmemiz hakkını bize vermez. Yani biz çok temiziz, bizde daha az deprem oluyor, orası çok kirli, orada çok fazla deprem oluyor diye onlar hakkında bir zanda bulunamayız. Kaldı ki bu ülkenin en muhafazakar illerinde bile depremler oldu ve büyük kayıplar yaşadık. İzmir'den çok daha muhafazakar illerde bu depremler oldu. Bu onların çok fazla günah işlediği ve bundan dolayı Allah'ın o kavme, sadece o şehre lanet ettiği, bu depremi verdiği anlamına gelmiyor. Allahü Teala bir beldeye verip diğerlerini de ikaz edebilir. Böyle bir kudreti vardır, böyle bir hikmeti vardır. Yani illa bu İzmir'de, Alanya'da, Antalya'da oldu diye bu millet kafirdir, ondan dolayı Allah bunlara bunu vermiştir denmez. Kafir memleketlere baktığın zaman bunlarda bazılarında, bu ülkelerin bazılarında deprem oranlarının bizden daha az olduğu görülebiliyor. Niye Allah onlara vermiyor? Onlara farklı yerlerden verebiliyor. Kasırgalarla verebiliyor. Amerika dünyanın en çok kasırgayla helak edilen ülkesidir mesela. Deprem daha azdır. Japonya dünyanın en çok deprem gören ülkesidir.
Çok tedbirliler.
Ama tedbirliler, ölüm miktarları bizden çok daha az. Dolayısıyla Allah deprem verdi nasılsa öleceğiz, biteceğiz diye davranmamak gerekiyor. Alabildiğimiz bütün önlemleri alacağız. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle önce deveyi bağlayacağız. Ondan sonra Allah'a tevekkül edeceğiz. Bak adamlar evlerini mümkün olduğu kadar yatay mimari olarak yapmışlar. Ölüm riskini azaltmak için. Bizde ise bütün binalar dikey mimari. Ölüm riskimiz çok daha yüksek. Hamdolsun İstanbul'da çok ciddi bir dönüşüm var. Bir kentsel dönüşüme girdi. Ülkenin her tarafında da bu mevcut. İnşallah İzmir'de de olur. Bunu yaparlar ki ölüm miktarını bundan sonraki, biz deprem kuşağında yaşayan bir ülkeyiz. Bundan sonra başımıza gelecek olan bu tür sınavlarda, bu tür imtihanlarda, bu tür belalarda ölüm miktarını minimize edebilmek için çalışmak gerekiyor, gayret göstermek gerekiyor. Tıpkı pandemi sürecinde başarılı çalıştığı gibi bu devletimiz, bu hükümetimiz pandemi sürecini harika yönetti. Miktarı minimuma indirmeyi başardı. Sağlık konusunda dünyanın en iyi 5-6 ülkesinden bir tanesi olduk. Bu konuda takdir ediyorum. Ama deprem konusunda maalesef aynı şeyi